<coughs> O yine. Ben ona vurdum. Vurdum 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 vurdum. Vuruyorum. Öldü öldü. Ben sana şifa attım. Ölme ölme ölme. Onu da öldürdük. Öldü. Çok güzelsin be.
Sen daha güzelsin.
<laughs>
Ee, bana gelir misin?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kestik bunu, kestik.
Oy oy oy.
Flash atacak.
Öldü o öldü.
Aldın, nice. Ona dön.
Bir tane Q.
Devam et, korkma. Korkma, talon geldi, atlayacak üzerine onun. Çok iyi stun.
Çok güzel.
Aldın onu.
<gasps> Çok güzel be.
Tamam, nice nice. Dive'larız. E kaç saniye?
on.
Tamam bekle, benim E'ye gelsin. E, kuleyi senin alman lazım. Al kuleyi İlayda. Tamam, çok güzel.
Tamam.
Kes şimdi. Tamam, çık şimdi. Okey, nice.
Helal kes.
Geldi aslında.
İşte.
Ah, siktir ya. Ne yapıyorsun? Gosu? Gosu musun be?
Acık. Onu dive'lar mıyız?
Gel. Hiç gerek yoktu ama.
Olsun. Gel gel gel.
Sen çık asıl.
İyi.
<laughs> Kule sendeydi.
Sen bir ben tankladık ya.
Evet evet. sıfır sıfır yedi Antalya'ya selam.
İlayda abla en sevdiğin yayıncı Kerem. Zegabon.
Aha.
<laughs>
Benimki bakayım.
Ulan ayıp be. Püh.
<laughs> Tamam tamam, benimki değil İlayda.
Püh.
Aylin hayır ya, dilimi çıkarmadım ben, öyle hareketler yapmıyorum. Yani yayında yapmıyorum. Özelden konuşalım bunu. Evet, Gosu mod, evet. Gosu mod. Aman tanrım. What is that the damage?
Benim...
Oh my god, is that Gosu Smurf in Turkey?
What was that? <laughs>
Ben sağa sola gideceğim. Pembe şeyden verirsen konuşuruz. Ya Aylin sen de taktın şu pembe şeye ya. Böyle deyince çok yanlış anlayacak. V I P'den bahsediyoruz arkadaşlar. Başka şeylerden değil şey. Hadi bana yardım edeyim. Cem kaç. Cem. Cem ölme ya. Cem banlayacağım seni. Arkadaşlar bir Yorick'le V S atmam yok mu? Hop bum. Bak izle şimdi. iki, üç. Düz vuruş. Estan'ı tamam, Kayn aldı onu. Gerçekten her şeyimi attım. Kayn geldi düz vuruşla aldı. Aynı ben gibi. Helal olsun koçuma.
İyi öğrenmiş senden. Oy.
<gasps> Gosu.
Ama İrelia ne kadar takip etti biliyor musun?
Çok mu ta Allah belanı lan, tam kapa.
İki dakikadır beni takip ediyor.
Helal ke.
Helal ki. Bak siz oradan gelin, ben buradan geldim. Direkt al. Ben sana şövalyeyi de basayım.
Aa.
Al gö Dur al görüş de vereyim.
Ay gelin buraya. Gel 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 gel. Şöyle onu yapıştırdım.
Tamam ben de M F'i tutuyorum. Tamam bu da öldü. Aldın onu.
Tamam. Ejder var.
Ejder evet. On my way. Aha aldık ya. Tutuşturum falan da var benim.
Aha. Aa, o da oradan sıkıştırıyor.
Oha kayn. Tamam bu öldü. Bunu salıyorum.
Tamam. Ulan oğlum gel buraya. Kim attı flash'ı? Sen mi?
Tal talon attı, talon attı.
Tamam. <laughs> Geliyorum. Oy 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 oy.
Gelme istersen dedim.
Kıç kıç.
Gerçekten onu tutturdum mu ya?
Yardım yardım.
Ya İlayda hayır.
Öldüreceğiz gel.
Tamam sen vur dümdüz.
Bir tane kü.
Skill yok bende, skill yok. Tamam nice.
<laughs>
Kaç kaç.
Aa, İlayda mı var? İlayda selam.
Selam.
Merhaba.
Nasıl selam diyor.
Merhaba.
Merhaba diyor.
<laughs>
Görüyorum seni. <laughs>
Seni, seni koydum son videoya.
Beni mi?
Ha, o gençlik halini attın ya plajdaki.
Ha.
Yayında gösterdim.
Yapmayaydın iyiydi.
Ha.
Baba gibi baba be. Ne güzel ya, arkadaş gibi.
Abla gibi bu.
<laughs> Geldim geldim geldim.
Gel gel gel.
Aman aman. Açtım ultiyi. Aa, flash attı. Koşuyorum.
Ben bir mavi alayım.
Gel buraya.
Ya çok salyalı salyalı öptü, bir şey yapamadım. Aa benim arkamda Lux var. Bunu nasıl yedim ya? Lux alırım ki ha.
Sen onu tekte bile kesersin ki. Alırsın ki. Baksana. Dur bırakıyorum. Dur bırakın. Neyse.
<laughs> Aldım sonuç olarak.
<laughs>
Ay kill aldım ya. Of, perfect support K D M'm vardı, sıfır sıfırdı.
Oha.
Ya hayır, kill almayaydım iyiydi.
Ezip geçiyor.
Ezip geçiyor aman aman aman. Ben bu maçı YouTube'a atsam mı ya? Ayda yılda bir oynasam ama YouTube oynuyorum lan mık.
Ha, tanıyormuş bak. Ha, şaşırmıştım biri tanımıyor diye var ya.
<laughs>
Son anda yazıyorlar. Şuna bakar mısın? on yedi bir üç gidiyorum.
Yargı dağıtıyorsun İlayda.
Gözlerim ışıl ışıl.
Penta alın aldın.
Aldım onu da.
Ellemiyoruz, ellemiyoruz. Yorick nerede?
Neredesin? Yorick hemen gel buraya.
Gel Penta.
Adam gözükmüyor. Kesin base'de var ya.
Evet evet base'dedir. Aha aha aha. Aa, ama şey Lux doğmuş ki Penta vermez.
Doğdular.
Zaga değil mi bu? <laughs> Peki abi.
<laughs> Yazışa bak Zagadayı.
Zaga.
Zagadayı.
Maviyi ben alsam mı acaba?
Gel gel. Ben de red'e gideyim bari.
Onu da ben alayım mı?
Hadi al.
Çok kilin var ondan diyorum.
<laughs> Tamam biliyorum biliyorum ben de o yüzden.
Red'i de ben alayım. <laughs>
Aa, o olmaz işte, o olmaz.
Çalamam ki.
Aa, hayır yeter. Mutant bırak peşimi. Sana iki tane şey verdim o kadar be. Öldüm işte.
Niye fight red alıyorsun ki? Bak ne güzel öl öldün. Red'i alsaydın red boşa gidecekti.
Red alsaydım ölmezdim, ona göre davranın.
Bok ölmezsin. <laughs> Neyse dünkü yayında ben yine Braum oynuyorum. İlayda A D C falan oynuyor. İlayda buff falan almaya çalışıyor. Bir tane bile salmadım kıza.
Onu ben alayım. Benim manam çok bitiyor.
Tamam. Al. Kerem abi.
Maviyi almaya gidiyor. Maviyi almaya gidiyor.
Sen A, yemin ediyorum kas hafızası, alışkanlık yani.
<laughs>
Bak ellemiyorum, bak uzaklaşıyorum. Bak uzaklaştım, gördün mü?
Git yanımdan. Gelme. Küstüm sana.
Hayır.
<laughs> Küstüm, git buradan.
Kaçamazsın benden. Ben senin.
Hadi vur sen. Vur sen başla. Abi çok korkuyorum. Ya yeter, düz vuruşla çaldı ya.
At W'nu. At W'nu. Easy. Paraya vur. M F'e dön. Al görüş. Flash atabilir. Aşağı Q atalım. Tamam onu da aldım.
Lux geliyor aşağı doğru.
Devam et. Devam et. Dümdüz vur. Al oğlum. Gel aşağıya şimdi. Aha yüküm yok ama yine de ben alıyorum. <laughs>
Tamam sen al onları.
Heh, dur red'i, red'i versene.
<laughs> Oh be.
<laughs> Yetişemedim. Aa öldü. Oho o neydi?
<laughs> Biz burada duralım.
Oynarız istersen.
Evet işte. beşte beş.
Penta. İleriye tutucu attım. Aldım bunu. Ah siktir be.
Ah be.
Neyse yoruyu al, yoruyu al.
Ya Kane, Kane, Kane. Niye aldım? Penta atacaktım. Dur hep beraber uçalım.
<laughs> Sen hariç hepimiz <laughs> atlayabiliyoruz zaten İlayda'cığım.
Ya. <laughs> Ben iki dakika gider mi?
İki abone gelir mi? Ne yap? Ha red'i mi? Çalamam ki. Beyinsin Allah aşkına nasıl çalayım?
Aa, yeter yapıyorsun. Nasıl çaldın yeter ama ya. Yeter yapıyor ya. Yeter yapma ya.
Koşun aslanlarım. İlayda yokken kill alalım. Koşun.
<laughs>
Koşun aslanlarım.
Vurun aslanlarım.
Hmm, ne alsam ki?
Vurun İlayda yok, vur. Vur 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 vur. Al şovayla bastım. Kan çık oğlum, bir tane vur tanesin. Hop nereye? Aman aman. Allah. G G.
G G.
Dur video kapanışı yapalım. Ben bunu tek maç olarak atayım. Yayın anlarını atarsam haksızlık olur.
Tamam.
Canlı izleyenler erkenden izlemiş oldu. Ama hala istatistik ekranı gelmiyor.
O bazen oluyor ya.
Hah geldi. Aha gerçekten bak Riven'dan fazla, Riven ve Talon'dan fazla vurmuşum.
Biz taşıdık işte botta.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlayda ile çarşamba ve perşembe günleri Twitch'te beraber yayın açıyoruz. Onlara da açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.